2 gün önce sevgili seyirciler, Kazakistan'da Bakanlar Kurulu yenilenmişti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in kararıyla birçok bakanlığa yeni bakan atanmıştı. İşte Cumhurbaşkanı Tokayev yeni atanan bakanları kabul etti. Görüşmede ulusal projelerin uygulanması konusu da ele alındı. Bu projelerin önemine vurgu yapıldı. Ayrıca Tokayev yeni bakanlara bir dizi talimat da verdi. İşte detayları alacağız. Dönelim biz de şimdi Astana'ya. Karlı bir hava var. Kazakistan oldukça soğuk. Soğuk hava dalgası Özbekistan'a doğru gidiyor. Birazdan onu da aktaracağız canlı bağlantıda ama şimdi sözü sana bırakalım. Bakalım yeni bakanlara hangi talimatlar verilmiş? Güzel Zaytova aktaracak bize.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan'da, Kazakistan başkenti Astana'da hava oldukça soğuk. Sizin de ifade ettiğiniz gibi biliyorsunuz Kazakistan'da kış ayları oldukça sert geçmekte. Evet, 2 gün önce Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatıyla birçok yeni bakan atandı. Bakanlar Kurulu yenilendi. Bunlar Kültür ve Spor Bakanlığı, Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı, Eğitim, Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanlıklarındaki bakanlar yeniden atandı. Tokayev yeni atanan bakanları kabul etti. Kendileriyle bir görüşme gerçekleştirdi ve ilgi alanlarına göre bir dizi talimat verdi. Görüşmede ulusal projelerin uygulanması konusu ele alındı. Bu projelerin önemine vurgu yapıldı. Ayrıca Tokayev dediğim gibi bu yeni atanan bakanlara bir dizi talimat verdi. Kazakistan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Zülfiye Süleymenova'ya Tokayev su politikasını düzenleme ve doğal kaynakları geliştirme, çevre düzenlemesi ve vatandaşlara çevre eğitimi verilmesi gibi görevleri verdi. Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı Marat Karabayev'e yapılan görüşmede jeoloji ve toprak altı kullanımının düzeltilmesi, düzenlenmesi, ulaşım ve lojistik potansiyelinin geliştirilmesi talimatını verdi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev. Kültür ve Spor Bakanı Ashat Oralova turizmin, spor türleri ve kültürün geliştirilmesi için bir dizi talimat verdi. Eğitim Bakanı Gani Beysenbayev'e Konfor Okul ulusal projesinin zamanında uygulanmasının sağlanması, bunun yanı sıra Tokayev okullarda eğitim seviyesinin yükseltilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Adalet Bakanı Azamat Yeskerayev'e mevzuat ve yasaları daha da iyileştirmek için bir dizi görev verdi. Görüşmeler sonrası Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev vatandaşlara doğrudan çalışmanın yoğunlaştırılması gerektiğini ifade etti. Ayrıca vatandaşların sorunlarının zamanında, yani en kısa zamanda çözülmesi gerektiğinin önemine de vurgu yaptı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Zaytova'dan aldık bilgileri Kazakistan'dan.